Evet arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle birlikte GTA 5 oynayacağız. Daha demin şey yapmıştım arkadaşlar, video çekmiştim ama kameranın asistliğini oynadım. Yeterli yer yok dedi. Neyse baştan çekelim. Sans. Her şey sans arkadaşlar. Şöyle dönelim be. Ama bir çıkın da dönelim. Hop. Arkadaşlar ben Deniz'i bulmaya çalışıyorum. Lan ne yapıyorsun? Seviyorum, kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda olduğunda senin bir aklıma takıldı arkadaşlar bu şarkı. Bir tane ileride takıldı. Sevdim. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala ki Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala ki Ahmet. Rüyada göz üstü birisi Mula. Bu da aklıma takıldı arkadaşlar.
O da olabilir ha.
<coughs> Seviyorum. Arkadaşlar bunu dinlemeyi unutmayın. Yani siz de YouTube'dan açıp bunu dinleyin arkadaşlar. Seviyorum ki hatta dizisini izleyin. Acil Aşk Kaynıyor dizisi. İzleyin arkadaşlar. Çok güzel. Herkes yorumlar yazıyor. Niye bitti? Yine başlasın. 3. sezon devam etsin. Çok kısa sürdü falan filan. Ben de yorumları okuyorum niyeyse. Alışkanlık olmuş. Her videonun yorumlarını okuyorum arkadaşlar. Neyse. Seviyorum. Kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda olduğunda, senin bir yanın olduğumda.
Kira yani
Lan bir dur.
Oradaki parasını da verdiler. Düğünde topladığımız yer.
Ne yani, bana silah mı sıkıyorsun sen? Al lan. Ah, iyi yaptım. Lan. <laughs> Ya. Gel lan buraya. Gel. Ulan, kaçarsın böyle. Hem polis hem kaçak. Heh, şunu aldık. Hele şükür.
Seviyorum, kelebekler gibi <clears throat> uçuyorum. Sen yanımda olduğunda, senin bir yanın olduğunda. Bir türlü aklımdan çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Bismillah. Ne yapıyorsun kardeş? İşte 3 dakika oldu şu an arkadaşlar. Çok kısa da sürmesini istemiyorum. Çok uzun da sürmesini istemiyorum aslında. Öbür yoldan ilerleyeceğim. Öbür yoldan ilerleyeceğim. Yani bu arabalara kaysa kaysa ilerleyeceğim ama canıma tak etti. Canıma can etti ne ya? Tak etti canıma. Şu an bir şarkı açmak istiyorum ama telif yerim diye çok korkuyorum şu an. Hani onun için şarkı açamıyorum. <clears throat> Telif yemekten korktuğum için şarkı açamıyorum arkadaşlar. Yoksa şu an bir tane şarkı açmak istiyorum yani. Şimdi öyle bir elde değil. Çok fazla istiyorum şarkı açmayı ama ne yazık ki açamıyorum arkadaşlar. Ben size yorum olarak o şarkıyı atacağım, dinleyin ama. Ve açıklamalar kısmında okuyun arkadaşlar. Okumayı unutmayın yani. Açıklamalar kısmında atarım dinlediğim şarkılar listeleri falan. <coughs> Şimdi sadece bir tane artistik hareket yapıp bırakacağım arkadaşlar. Bir de oyunları göstereceğim size. Bekle bekle şimdi değil. Saç yok ama bakın şimdi. Saçım şekil önümden çekil olan. Oho! <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne? O ayağına bakar mısınız? Yani hem ayağına şey var. Bir dur. Kolu gitmiş. Kafası beyin travması geçiyor olabilir. Eklem yeni gelmiş tam olarak. O zaman ameliyata girmesi lazım bence. <laughs> Neyse, doktora dönüşmeyelim. Hadi ben size oyunları göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Mortal Kombat XL var arkadaşlar. Sonra Assassin's Creed'de Ezio Collection var. Ben bunları zaten aklınızda tutamayacağınızı bildiğim için ben bunları yorum olarak yazacağım arkadaşlar ve birinci, ikinci diye yazacağım. Onları yazmayı unutmayın. Far Cry 4, Uncharted 4, Uncharted 3, Watch Dogs, Infamous Second Son, Assassin's Creed Syndicate, başka da yok değil mi? Aynen, başka da yok arkadaşlar. Bu kadar. Neyse.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.